Sabahın 7'sinde dünyanın en güzel anlarından bir tanesine şahit olmak için şu an Kapadokya'dayız. Güneş doğmak üzere. Şu karşıdaki Kapadokya'nın küllerinin doğduğu taraflar. Sonra güneş doğunca bakın ne olacak. Her yerde kar başlamış, çatılar donmaya başlamış. Sabahın saat 7'si şu an Uçhisar'dan balon manzarası göreceksiniz. Şu anda var ya, hava buz gibi ama bir sürü insan bakın dışarıya çıkmış. Bu ana şahit olmaya çalışıyor. Yavaş yavaş bir 50 tane de balon çıktı. Ben geçen sene bunun şuraya bir yere kartını bırakırım. Balondaki halini çekmiştim. Şimdi de yerdeki halini çekeceğim Uçhisar'dan. Ama film gibi, rüya gibi ya. Şu sıcak havayla beraber balon yükselişe geçiyor. Ama bu sene çok Çinli geldiği için fiyatlar bayağı uçmuş. 700 lira falanmış. Ben 200 liraya falan binmiştim. Nereden nereye? Dayanamadık. Arabayla gidip çekim yapacağız. Çünkü balonlar sol tarafa doğru kaydı. Kuzeye doğru gidiyorlar. Şimdi gidip vadilere girerekten, yürüyerekten videolayacağız. Buz gibi hala ama güneş doğmak üzere. Güneş bir doğsun, ısınmaya başlarız. Küçük bir kaza oldu. Çarpışan balonlar. <laughs> Yok ya, onlar yani deyip geçiyorlar. Arkadaşlar şu anda arabanın içindeyiz. Donduk. Güneşin hemen hemen doğmasını bekliyoruz. Biraz sonra inip yine güzel videolar çekeceğiz. Her yer balon oldu ya. O kadar güzel ki böyle film gibi. Buraya genelde hep Çinliler gelmiş. Her yerde Çinli var.
Onlar şu an inmiyorlar değil mi?
Ya vadiyi gezdiriyorlar şu an. Toplam bir saat falan sürüyor bu turda. Hadi inip bakalım nesi gel. Oho, şuraya bakın arkadaşlar. 100 tane falan balon vardır. Biz az önce şuradaydık bak, Uçhisar orasıydı. Artık yavaş yavaş uyandığımıza göre şurada bir tane vadi var. Vadiye doğru gidiyor hepsi. Bakın arkadaşlar 100 tane falan oldu herhalde. Hava birazcık daha ısındı. En azından 1 derece falandır. Muhteşem güzel ya. Kapadokya'yı Kapadokya yapan zaten bu. Bu arada açıklama kısmına yazılarımın linkini de koyacağım. Blogdan yazılarımı okuyun. Bu güzelliğin hepsini nasıl yaşayabileceğinizi orada anlattım. Bir de burada göstermiş olayım. Kanala da abone olmayı unutmayın. Her hafta böyle güzel videoları sizlerle paylaşıyorum. Burada birkaç fotoğraf yeri vardı işte. Her gün rüzgarın nereden eseceğini insanlar kestiremedikleri için şeyi bilemiyorsunuz dediler. Nereden güzel fotoğraf çekineceğini. Ben şansımı deneyeceğim şimdi tek tek.
Fotoğraf çekmek için en güzel yerlerden birine Aşk Vadisi'ne geldim. Burası Aşk Vadisi. Buradan çok güzel fotoğraflar çekiliyor. Buraya çünkü iniş yapıyorlar. Ağzım dondu, konuşamıyor. Balonlar. O yüzden çok güzel bir manzara oluyor. Fotoğraf çekmek için yazın listeye. Neyse şu an 2 derece oldu hava. <laughs> Elime bakın. Çatladı her yere. Bugün, dün sabah daha doğrusu Kapadokya'ya geldik. Tam zamanı şu an Ekim-Kasım aylarında Kapadokya'ya ben bayılırım. Bu benim 9. kez Kapadokya'ya gelişim. Şu anda Uçhisar diye bir yerdeyiz. Burası Aden Otel. Konakladığımız bayağı güzel bir yerdir. Şu an tam net göremezsiniz ışık ters olduğu için. Sabah kalktık. Şöyle Aşk Vadisi diye bir yer vardı. Oraya gittik. Balon turu vardı, şeyi vardı. Görsel şovu vardı. Hani nasıl ifade edeceğimi bilemedim. O kadar güzeldi ki. Balonlar böyle yavaş yavaş yukarıya yükseliyor. Sıcak hava balonları çünkü aslında hani sıcak arttıkça yavaş yavaş yükselmeye başlıyor balonlar. 1000 metreye kadar çıkıyormuş. Geçen sene hatta gelmiştim. Onun da vlogunun şuraya bir yere kartlara bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz. Efendim 3 gün buradayız. Elimden geldiğince Kapadokya'yı size göstereceğim. Her yer Çinli kaynıyor. Bayılıyor Çinliler buraya. Biz buradan otelden çıkacağız. Böyle çok beğendiğim yerleri size göstermeye çalışacağım. Umarım videoyu şimdiden beğenirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü her hafta böyle farklı yerlerden size videolar yapıyorum. Ve Kapadokya gezimizi başlatıyorum. Hadi bakalım gidelim Kapadokya'yı beraber keşfedelim. Arkadaşlar donduk. Şu an hava 5 derece falan.
Ama sabah daha soğuktu, şimdi iyi yine ya.
Şimdi biraz daha güzel. Burası şu an bulunduğumuz yer Uçhisar'da bir yer aslında bölge olarak. Bu da kalesi. Kalesi buraya giriş 5 lira mı 10 lira mı neydi? Burada böyle şeyler var. Çok güzel peri bacaları var. Şu aşağıdaki vadide falan yürüyebiliyorsunuz. Kapadokya'da yürüyecek belki 20 tane vadi var. Tabii benim favorilerim Güvercinlik ve Kızıl Vadi. Kızıl Vadi akşamüstü çok güzel oluyor. Anlatacak çok şey var. Böyle parça parça size anlatırım. Şimdi buraya geldik. Şurada bir Çiko Mehmet'in yeri var. Orada bir kahve içeriz ya da çay. Sonra yolumuza devam ederiz.
Tepesine kadar çıkacağız mı?
Oraya çıkıyorlar işte. Şunun tepesine kadar çıkıyorlar. Şimdi burada Çiko'nun yeri diye bir yer var. Ben her geldiğimde buraya mutlaka uğrarım. Şöyle peri bacalarının manzarasında şöyle arkamdaki kafe, az sonra Mehmet abi de gösteririm size. Çiko diyorlar ona. Herkes biliyor. Hadi gidip tanışalım, size de onu bir göstereyim. Bir gülme görün. Hep gülüyor adam ya. Hep sırıtıyor.
Şimdi biz Çiko Mehmet'e geldik. Bize böyle abi <laughs> kayısı falan toplamış. Arka tarafta da şurada bakın kuzine yanıyor. Orada çay yapıyorlar. Altında da şey olacakmış. Kestane mi dedi o?
Ya dünden beri var ya canım kestane çekirdeği
Nesibe dünden beri kestane kestane diyordu. Sonunda bugün yiyebileceğiz. Bu arada bakın mekan da arkadaşlar böyle bir yer. Böyle gidiyorsun gidiyorsun. Arka tarafta peri bacaları var. Manzara enfes. Böyle çayını kahveni alacaksın, kitabını okuyacağın bir yer yani. Şu an Mehmet abinin başı yoğun. Az sonra size onu gösteririm, tanıştırırım. Mehmet abi bize ne yaptın sen ya, şımartıyorsun.
Vallahi.
Mehmet abi bize ne yapmış mesela?
Ya kestane dünden beri istiyorum.
Heh.
Nasıl sevindim vallahi ya.
Gördün mü? İşte burada,
Ellerinize sağlık abi.
Çocukluğumuza döndük.
burada.
<laughs> Burayı yazın.
Hayır ağzını yaparken de çok mutlu.
Hep mutlu ki. <laughs> Hep gülüyorlar burada. Çünkü İstanbul'daki, İzmir'deki gibi hayat stresli değil.
İstersen bir tane test yap, pişmediyse şey yapalım.
Çok sakinler. Nesibe heyecandan şu anda kafayı yedim.
Ben de ilk defa kestane yiyorum gibi.
Neyse biz şu an kestanenin tadına varırken sizle bir sonraki durağımıza devam ederiz. Şu da şeyin eşeğiymiş, sıpasıymış Mehmet abi. Köpek gibi eğittim ben onu diyor. Tanıyor beni diyor. Bak şimdi yanına gidecek, bağıracakmış. Aha.
Vallahi baksana daha geri gelmiş.
Bak. Aha kafayı yedi. Markete falan gidiyormuş onunla. Aha bak. Oha. <laughs> Vallahi bağırdı ya. Duydunuz mu sesini? Mehmet abi konuşuyorsun resmen eşekle. İyi Mehmet abi, gelenler seni bulsunlar o zaman buraya. Kahvaltı yapmaya, yemek yemeye, çay içmeye.
Bulsunlar. Tabii ki, tabii ki. Her zaman gelsinler, misafirimiz olsunlar.
Selamımızı söyleyin. Mehmet abi her türlü yardımcı olur.
Kesinlikle.
Hadi gezmeye devam ediyoruz. Bu arada Kapadokya'da bir şey dikkatimi çok çekiyor. Hediyelik eşyalar bedava. Örnek göstereyim mi? Dünyanın kaç yerinde şöyle hediyelik eşyayı 25 kuruşa satın alabilirsiniz. 25 kuruş ya, 4 tanesi 1 lira. Ya da işte biraz pahalı olsun dersen burada küllükler var. Bu 1 TL'ymiş mesela. Yani nasıl bu kadar ucuz oluyor anlayamıyorum.
Ben de biliyorum.
Mesela 60 tane falan aldım. Kapadokya gerçekten uygun. Oteller falan mesela gecelik 200 lira, 250 lira. Hani Kapadokya'nın aslında eski adının Katpatuka yani Güzel Atlar Ülkesi olduğunu biliyor muydunuz? İşte burada da nereye geldik? Güzel Atlar Ülkesi'nin kalbinde şu an Göreme'deki Rahmi abinin Moonlight At Çiftliği'ne geldik.
Güzel atlar yani.
Burayı ben blogda bayağı anlatmıştım. Bu atlarla bir saat falan geziyorsunuz. 80-100 TL civarında bir para ödüyorsunuz. Fıstık gibi atlar var. Nesibe korktu.
Bak.
Ha?
Yok ne korkacağım be. Bak, bak sen şuna binebilirsin Deniz.
Ana! Bana göre alan atı göstereyim dur. <laughs> Bak arkadaşlar. Bana göre alan at buymuş.
Lan bu ufacık midilli bu. Lan sen ne yaptın? Sen at olduğunun bile farkında değilsindir muhtemelen. Merhaba. Bir sürü at var. Şimdi Rahmi abinin yanına geldik. Kendisi de gördüğünüz gibi kendini atlara adamış bir kovboy. Buraların kovboyu musun abi sen?
Kapadokya'nın kovboyu.
Kapadokya'nın kovboyu. Geldiğinizde onu bulun. O Moonlight at çiftliğinin sahibi. Selamımızı söyleyin, size yardımcı olur her zaman. Burada genelde kaç saatlik turlar oluyordu abi?
Akşam gün batımı turları oluyor 2 saatlik.
2 saat ha?
Gün batımında.
Uzunmuş.
Normalde de 1 saatlik tur yeterli oluyor gene.
1 saat. Ben 1 saatlik yapmıştım mesela, yeterli olmuştu ama böyle çok da seviyorsanız 2 saatlik tur yapabilirsiniz. Hadi biz şimdi gidelim bir çay çorba içelim. Arkadaşlar üç güzeller burası, arkamda gördüğünüz yer. 3 tane peri bacası var ve şapkasının en güzel olarak hala kaldığı bir peri bacası burası. Tabi efsaneler var. Yok işte eskiden bir kız varmış, bir fakir çocuğa aşık olmuş, kral izin vermemiş. Onlar kaçarlarken işte son çocuklar da olmuş falan filan. Ölmemek için de böyle taş şeklinde bürünmüşler. Şu küçük olan mesela çocukları temsil ediyor. Öyle hikayeler de var. İnanılmaz kalabalık. Şu ana kadarki en kalabalık yer burası olabilir. Ve aynı zamanda çok da rüzgarlı. Ama işte bunu görmeye değer. 2000'lilerin bilmediği bir yere geldik. <laughs> Asmalı Konak dizisinin çekildiği evi göstermeye geldim. Nesibe hiç bilmiyormuş orayı. Bir nasıl bilmezsin ya?
Ben Bursa'dakini, yanan evi biliyorum ben.
Bursa'da değildi o ya. Bu hepsi Kapadokya'daydı. Şu an Ürgüp'teyiz.
Hayır ya.
Kapadokya bölgesinin en büyük şehri burası. Nevşehir'in hatta. Merkezi diyebiliriz. Burada da işte şurada Asmalı Konak'ın çekildiği ev var. Gidip onu göreceğiz şimdi. O evin balkonu da burası işte.
Bekle.
Bayağı kalabalık.
Bir tane daha önden insan geçti. Bekle.
Nasıl kalabalık?
Muhteşem kalabalık. Ben hiç böyle görmedim. İlk defa geliyorum ama.
Ya gerçekten ben çok şaşırıyorum. Kapadokya ne kadar kalabalıklaşmış. Bayağı turizm iyi maşallah. Ha he, bu da işte. Başka da bir olay yok yani. Girişe kaç para istediler?
5 lira istediler, girmedim.
Biz de girmedik. <laughs> Şaka şaka. 5 lira giriş. Biz girmedik yani. Çok kalabalıktı. Girmedik ama başka bir yere götüreceğiz sizi. Burada şaraplar çok meşhur. Zaten şarap bağlarıyla ünlü bir yer Kapadokya. Şimdi orada en ünlü yerlerden birine gideceğiz. Şimdi Turasan Şarap Satış Ofisi'ne geldik. Burada böyle binlerce şarap satıyorlar. Şişeleri fiyatı da işte 25 ila 100 TL'ye kadar değişiyor. Bu aromasıymış. Nesibe beni yanılttı. Yani bunu atıyorsun, içine de şarabı döküyorsun. Kırmızı şarap. Artık çok önemli değil hangisine koyacağınız. Bu aromasıymış ama. Yanlış olmasın. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Benim Kapadokya'da en beğendiğim yere götüreceğim sizi. Orada testi kebabı yiyeceğiz. Zaten Kapadokya'nın bölgesel en meşhur yemeği testi kebabı. Ama onu yerinde yemeye götürüyorum. Hadi gidip. Şöyle çok acıktım zaten.
Hadi gidelim.
Açlıktan ölüyoruz. Sabahtan beri doğru düzgün bir şey yemedik koşuşturmaktan. Şimdi gidelim güzel bir akşam yemeği yiyelim.
Şu anda Göreme'ye geldik. Göreme'deki bakın arkadaşlar Nostalji Restoran'da <laughs> testi kebabı yiyeceğiz. Ambiyansı şehrin harika ya, harika. Siz Türkler nasıl diyor?
Evet. Interesting.
Şimdi Nostalji Restoran'a geldik. Böyle gayet aileden bir yermiş gibi bir restoran burası. Şimdi yemek seçiyor. Ne yiyeceğiz Nesibe? Kuzu. Burada az sonra yiyeceğimiz yemekleri size gösteririm ama yemek konusunda bir numara bence. Yazın abi burayı. Başlangıçlar, ikram gelen şeyler hepsi çok iyi ya. Sonra bu kabak çiçeği tozu.
Mesela zeytinyağına batırıp yiyorsun.
Bunu zeytinyağına batırıyorsun. Tekrar et Nesibe. Ben böyle <laughs> zeytinyağına batırıp yiyorsun. Mesela el yapımı.
Efsane.
Evde yapılmış dolma. Ama asıl az sonra en güzel yemek gelecek, bekleyin. Şimdi testi kebabımız geldi mi kardeşim? Nasıl bir şey o?
Evet.
Göster bakalım kardeşlerimize. Böyle bir şey mi?
Halde. Evet.
Bu testinin içinde fırına veriliyor değil mi?
Bunu fırında 4-5 saat pişiyor. Bunun pişme süreleri var. Kuzu, dana, vejetaryen.
Ben ama kuzuyu seviyorum, daha yumuşak oluyor.
Daha yumuşak oluyor. Daha aynen.
Dana daha sert değil mi? Şimdi bunun asıl raconu da şu. Testiyi piştikten sonra şöyle bir anahtar getiriyorlar. Bu anahtarla şunun şu çizgisinden kırmaya çalışıyorsun. Şimdi ben onu deneyeceğim. Deniyorum. <laughs> Nerede? Şunu kıralım gel ya. Al Nesibe. Hadi bakalım.
Ben 3 kere de ama ben 2'de kırdım da sen 3'te yaptın onu.
Bir dakika.
Evet.
Ben tekte kırmaya çalışacağım. Daha önceden hep 2'de 3'te kırıyordum.
Çok da sert vurmasanız iyi olur. İsterseniz siz halledin.
Tamamdır.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Bir şey değil mi? İlk defa böyle bir şey yaptım ha. Normalde tekte kırılmıyor artık. Zamlanmış hali bu mu?
Evet, ben de bir 200-200 falan der sandım.
45. Yarım kilo. Yarım kilo et var burada ya. 45 TL.
Yani bizim işimiz sizleri memnun etmek sonuçta.
Bak bak, ay be kardeşim benim. Arkadaşlar biz şimdi otele geldik. Böyle şöminemizi yaktık. Çay yapıyoruz. Artık bugünü kapatıyoruz. Bir sonraki bölümümüzde devam ediyor olacak. Aşağıdaki linkten kanala abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da beklerim. Hatta zile basıp bildirimleri açarsanız her hafta böyle vloglardan haberdar olabilirsiniz. Biz inşallah sapasağlam <laughs> Kapadokya gezimize devam ediyoruz. Herkese Kapadokya'dan selamlar.